İngiltere'ye gitmek için mutlaka bir yol bulmalıyız Seda. Evet Şeker, ben de bunu düşünüyordum zaten. Harçlıklarımızı biriktirsek? Bu kuş kadar harçlıkları biriktirerek ancak 10 sene sonra İngiltere'ye gidebiliriz Şeker. O zamana kadar annemler çoktan dönmüş olur. Buldum. Kenan Doğulu koleksiyonumuzu internette satışa çıkaralım. Dürüst olalım Şeker. O koleksiyon bizim için çok önemli. Ama başkasının o kadar para vereceğini sanmam. İngiltere'ye gitmek için başka bir yol bulmalıyız.
Tekrar ediyorum küçük efendi. Bir daha ne olur bağırma.
Çok affedersin Cino, çok özür dilerim. Bir daha olmayacak söz. Hadi ne yapacaksan yap artık. Bu uyduruk kolyeyi Ece'ye hediye edemem.
Tamam tamam. Şimdi hallederiz. Etcetera Proletarius. İşte oldu. Evet küçük efendi. Hazır mısın?
Wow! <laughs> Harikasın. Harikasın Cino.
Efendim? Duyamadım. <laughs>
Sen şimdiye kadar tanıdığım en harika cinsin. Çok teşekkür ederim ya.
Ha? Ne dedin sen? Bunu derhal kaydetmeliyim. <laughs> Bir daha söyle ortak. <laughs>
Sen hayatımda tanıdığım en harika cinsin Cino. <laughs> Ayrıca kendini beğenmişin tekisin. Yalnız çok teşekkür ederim Cino, çok teşekkür ederim. Sayende Ece'ye karşı mahcup olmayacağım.
Mühim değil canım. Görevim. <laughs> Yalnız söylemem gereken bir şey var küçük efendi. Eğer o kolyeyi Ece'den başkası takarsa büyü bozulur. Yani anlayacağın kolye eski haline döner. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Tamam Cino, merak etme sen.
Bu sorununu çözdüğümüze göre artık ben gidebilirim. Kronik konsültasyonus imbrelitus listeria histeria monukleus asit suyu sendromu hastalığının en iyi tedavisi dinlenmekmiş. Hoşça kal küçük efendi. <laughs>
Dün gece matematik ödevini yapabildin mi Mert?
Hayır yapamadım Emre. Sorular çok zor geldi bana.
Hadi canım sen de. Ne zor ya. Çerez gibi sorulardı vallahi.
Ya Emre, bana içinde yemek ismi olmayan cümleler kur diyorum sana ya. Sinirlerim bozuluyor.
Tamam oğlum sinirlenme ya. Özür dilerim.
Sinirlenirim. Hatta daha fazlasını bile yapabilirim. Zaten şu anda seni bir kızarmış tavuk olarak görüyorum. Parçalarım bile.
İşte buyurun. Boş boş oturan iki öğrenci daha. Evladım, derse girene kadar şurada iki soru çözseniz fena mı olur? OKS'ye girene kadar bol bol pratik yapacaksınız.
Hocam ben soru moru çözemem. Benim karnım aç.
Ne? Ne kadar yanlış. Evladım, OKS'ye girene kadar gıdanıza dikkat edeceksiniz. Yapmayın böyle. Ha, diyelim ki yaptınız. Ne yapacaksınız? Sabahları tereyağıyla, balla, sütle, yumurtayla zenginleştirilmiş bir kahvaltı yapacaksınız.
Hocam bunu bana yapmayın ya.
Ha diyelim ki bir hata ettiniz de aç geldiniz okula. Doğruca kantine gireceksiniz. Orada karışık tostu var. Kaşarlısı var. Sucuklusu var. Yumurtalısı var.
Ya hocam benim günahım neydi ya?
Ayranı.
Ya dur Mert, gitme oğlum.
Ya ne dedim ben evladım şimdi? Oğlum bir dakika. Şşt!
Melisa, Yiğit'in Ece'ye aldığı hediyeyi gördün mü?
Yo, görmedim. Güzel mi?
Güzel demek o yüzük için yetersiz kalır. Muhteşem bir şey. Ece kesin bayılacak.
Ece asıl benim hediyemi görünce bayılacak.
Ejderim. Vallahi Ece'nin doğum günü partisini kantinimizde yapması çok isabetli oldu. Çok iyi oldu ya. Şimdi nereden baksan 30 kişi gelir. Bu 30 kişi ikişer tane meşrubat içse 60 tane meşrubat demektir.
İrfan abi, sana söylemek istediğim bir şey var abi.
Bir de düşün, bunlar bir şeyler de yer içerler canım. Pastayla karın doyar mı? Ne bileyim hamburger yerler, tost yerler. 3 günde yapamadığımız hasılatı bir günde yapacağız.
Ya İrfan abi, İrfan abi, kazancımız tam senin hesapladığın gibi olmayabilir abi.
<laughs> He. Niye Ejder'im?
Çünkü şimdi Ece'nin arkadaşları Ece'nin doğum günü şerefine indirim istediler. Ben de kıramadım abi.
İndirim mi istedin?
Evet abi, içilen iki meşrubattan biri bedava. Yani Ece'ye bir nevi doğum günü hediyesi. <laughs> Ne güzel değil mi abi?
Doğum günü hediyesi.
Evet, evet İrfan abi.
Sen de çocukları kıramadın.
Kıramadım abi.
Doğru, iyi yapmışsın hayatım. Ben senin kemiklerini kıracağım Ejder. Doğum günü hediyesi ha.
Ya yapma İrfan abi.
Aa, Ececiğim ne haber ya? Ne yapıyorsun böyle?
İyiyim.
Oo, kendimize yeni bir MP3 çalar satın almışız. Ne zaman aldın kızım bunu ya?
Ben almadım, annem almış. Doğum günü hediyesi olarak.
Ciddi olamazsın. Annem böyle bir şey almışsa kim bilir baban ne almıştır. Bu benim istediğim telefon ya. Kim bilir bununla ne mesajlar çekilir. Böyle bir şeye sahip olduğun için çok şanslısın Ece.
Sana öyle geliyor canım.
Aa kanka, ben sana Ece'ye aldığım yüzüğü gösterdim mi?
Yo. Of. Ne yaptın oğlum sen ya? Bu hediye olayı neden bu kadar abartıyorsun ki?
Abartmadım canım. Ufak bir şey işte.
Ufak bir şey mi? Bu ufak şeyle ufak bir daire alınır oğlum.
Abartma.
Asıl abartan sensin. Hoş, bu yüzükten sonra Ece bizim hediyelerimizin hiçbirini beğenmez ya.
Üzülme canım. Sizin hediyelerinde manevi değeri var. Hem Ece herkesin benim kadar pahalı bir hediye alacak parasının olmadığını biliyordur.
Yaşım kaç oldu daha babamla bir kez bile baş başa sinemaya gitmedik biliyor musun? Birlikte geçirdiğimiz hiçbir özel anımız yok.
İşlerinin yoğun olduğunu sen söyledin ya Ece.
Hadi babamın işleri yoğun. Ya annem? Arkadaşlarından fırsat bulup bir kere de kızımla vakit geçireyim demez mi insan?
Haklısın. Onlarla bu konuyu hiç konuşmadın mı peki?
Konuşmaz olur muyum? Hem de defalarca konuştum. Ama yine ilgileri bir iki günü geçmedi. Sonra her şey eski tas eski hamam.
Senin adına çok üzüldüm Ece.
Seni de dertlerimle sıkıyorum Gamze. Kusura bakma.
O nasıl laf canım? Öyle şey olur mu? Biz arkadaşız.
Vallahi bence çok güzel oldu. Ellerine sağlık Barış.
Sizin de ellerinize sağlık arkadaşlar. Hep birlikte yaptık.
Ama en çok sen uğraştın. Çok da güzel oldu.
Ece bu sürprize bayılacak vallahi.
Mert'cim, şu masanda Happy Birthday yazan süsü uzatır mısın bana?
Aç karnına biraz zor olacak ama deneyelim bakalım.
Teşekkür ederim.
Of, kolyeye bak. Kimin bu ya? Kim bilir kaç paradır bu. Şimdi ben bunu İrfan abiye versem hem borçlarımı kapatırım hem de bütün eğitim hayatım boyunca hamburgeri bedavaya getiririm. Saçmalama ya, unut artık şu hamburgerleri.
Güzel oldu ya.
Oo, kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler Gamze.
Ben şu Mert'in yanına gideyim bakayım.
Tamam bak bakalım.
Ne haber Mert?
Merhaba Gamze, nasılsın? Ne haber?
Ben iyiyim de galiba sen pek iyi değilsin Mert.
Yo, iyiyim, iyiyim.
Emin misin? Biraz gergin görünüyorsun.
Açlıktandır, biraz başım dönüyor da.
Diyet nasıl gidiyor Mert?
İyi gitmiyor. Yani kendimi tutamayacağım diye korkuyorum.
Aman, kendin diyet yapacağım diye fazla zorlama Mert. Sonra hastalanıp başına daha büyük dertler açarsın.
Yok canım, ben sadece abur cubur kestim. Yani öyle açlıktan ölecek kadar diyette değilim.
E o zaman Ece'nin doğum günü pastasından bir parçacık yiyebilirsin.
Vallahi bendeki bu iradeyle bir parça mı yerim yoksa size mi bir parça bırakırım onu bilemiyorum. Neyse Gamzeciğim, bana müsaade. Şu harika yemek kokuları aklımı çelmeden ben bir bahçede hava alıp geleyim.
Tamam, sonra görüşürüz. Aa, ne ya? Çok güzel bir şeye benziyor bu. Kimin acaba bu kolye?